Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Legendary Man. Let's Play Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Söylediğim gibi minimap yükledim. Ve orada ev yapmalık yer diye işaretledim. Bir tane de mineshaft buldum. Mineshaft'ın nasıl yazıldığını bilmediğim için oraya sadece maden yazdım. Bu arada çok kötü bir olay oldu. Benim itemlarım gitti. Nasıl gitti diye sormayın. Benim itemlarım gitti. Ben de bu kadarlık bir item aldım. Yani demeyin ki kendine fazladan item almış filan. Ben daha az item aldım. Yani aklımda kaldığı kadar aldım. Daha benim daha çok item'ım vardı. Galiba diğer videoya bakmadım. Ama daha az item, daha çok item vardı, onu biliyorum. Şimdi ben bunları boşaltacağım. Bu evi boşaltacağım. Sonra ev yapmalık yer dediğim yere gideceğim. Şunları bir alayım. Orada ağaç keseceğim çünkü odunlarını sevmiyorum. Ben bu odunları sevmiyorum. Neyse onlar da kalsın. O kadar da açgözlük yapmayalım. Ben bu odunları sevmiyorum. Orada gidip başka odunlardan kazacağım. Şimdi gördüğünüz gibi orası buradan 383 blok ötede. Hatta metre, bilmiyorum. İşte oraya gitmek çok uzun olduğundan dolayı Game Mode 1 yapıp oraya uçacağım. Çünkü yani videonun tamamı oraya gitmekle geçer yani. Gidemezsin, çok uzak. Baktım onu böyle şeye, X'e bastım. 2 saat buna baktım baktım gittim. Çok şeydi ya, acayipti. Ev yapmalık hadi. Şimdi bu ev yapmalık yer <laughs> çok acayip bir yerde şurası. Ben odun toplayacağım, buraya böyle düzleştireceğim. Böyle ev yapacağım. Ama ilk önce burada odun toplayacağım. Oy, kastım yüklendiği için. Evet, game mode 0 yapıp burada kendime bir balta yapıp demirden balta yapacağım. Hemen şey yapmak istiyorum. Daha fazla demirim vardı galiba diğer şeyde. Neyse. Bunlardan keseceğim. Fark ettiğiniz gibi Getting Wood Achievement'ı verdim. Çünkü ben bunu 1.6.2'ye taşımayı denedim. Olmadı.
Yani oldu da bazı sorunlar çıktı. O yüzden tekrar map'i buraya getirdim. Ve bütün achievement'ları sıfırlandı. Aslında daha iyi oldu çünkü serideki amacım bütün achievement'ları kazanmaktı. O yüzden daha iyi oldu gibi geliyor bana. Sizin fikriniz nedir bilemem. Bu arada geçen videoda ben yorum yazın diye ısrar etmiştim. Bir tane arkadaşımız yorum bölümüne yorum yazmış. Hani direkt bu. Direkt yorum yazmış. Hani neyin kafası anlamadım ki. Hani azıcık mantıklı olun lütfen. Neyin kafası? Komik de değil. Yani komik olsa tamam. Hani böyle aslas as XD falan derim ama hani komik de değil. Komik hiç değil bak. Yapmayın. İnsaf. Ama bayağı oldu ya. Ama yetmez. Aklımda bir ev planı var ama yapabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Hadi kes kes bunu da kes. Tamam. Bu kadar yetsin. Şimdi bunları atalım. Şunlar kalsın, şunlar gelsin. Ev yapmalık yer nerede şimdi? Orada. O elmaları, saplingleri falan toplayalım. Hiç olmadı yakarım saplingleri. Hiç ağaç dikmek istemiyorum. Hayvan gibi orman var zaten. Baksanıza. Bitmez bitmez yani. Bütün seri ağaç kessem bitmez. Çok fazla. Böyle denizin yanına yapacağım böyle. Manzaramız olacak. Oh mis. Şimdi buraya böyle bir düzleştirelim. Böyle evimde havuz olacak. Öyle bir şey yaptım. Hayal kurdum. <laughs> Bu bölümü ev yapmakla geçireceğim. Hani çok fazla bir şey beklemeyin. Direkt ev yapacağım, bu kadar. Eğer ev yapıp da zamanım kalırsa madene inerim. Bu arada ben Mo Creatures yüklemeye çalıştım. Yani olmadı. Çünkü ben Skydaz'dan bir şey indiremiyorum. AdFly şey veriyor bende. Olmuyor. Reklamı geç diyorum, gene aynı AdFly sayfası geliyor. Çok sinir oldum. Oy, akşam oluyor, akşam oluyor. Bizim yatağımız da yoktu değil mi lan? Lan. Lan. <laughs> Ya bir bizim yatağımız nerede abi ya? Of. Hadi. Gel gel. Bu kadar mı olsun ev? Bu kadar olsun yeter. Ne yapacağım burada? Halay mı çekeceğim? Hadi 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 hadi. Şu kenarlara cam kaplayacağım sonradan da. Şu an zamanım yok. Hayvanlar çıkacak. Hadi hadi hadi. Lan. Elma git. Domuzum var. Evde domuzum var ye. Çabuk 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 çabuk. Ya bir hoş. Hadi. Canavarlar da çıkmadı. Peaceful'da mıyım? Neyim? Normal'dayım. Canavar niye çıkmadı? Acaba ben mod yüklemeye çalışırken oyunla bir şeyler mi yaptım? Neyse belli olur. Tedirginim de etrafta creeper falan çıkacak diye.
Bir kat daha çıkacağım. Ondan sonra üstünü kapatacağım. Çok güzel hayallerim var. Çok güzel hayal kurdum. Ya git. Odun yetmedi. Demek ki sabah olunca tekrar odun bulacağız. Of, odun yetmedi ya. Bir de sabahın olmasını mı bekleyeceğim? Şuraları da bu odunlardan yapacağım. Bu odunları yakacağım, bir şeyler yapacağım. Şimdi torch lazım. Crafting table da orada. Bak burada canavar çıkacak. Ağzıma sıçacaklar. 3 tane torch nereden geldi lan bana? Ha, evden kırdım getirdim. He. Oh be. Hadi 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 sabah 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 sabah. Ama ben ormana dalacağım ya. Minecraft müzikleri. Şunun sesini biraz kısayım.
Şimdi giriş nereden olsun? Giriş şuradan olsun. Ben onu şuradan çekeyim. Yatak bu tarafa, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Dönün, dönün. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Dur, benim kapım vardı. Hacılamıştım diğer evde. Harbiden canavar yok. Hani canavarlara ne oldu ya? Canavarlar. Korktunuz deme lan. Aa tamam, çıkıyorlarmış, sorun yok. Çok sevinmedim ama. Neyse ya, ben camı bu bölümde eklemeyeceğim. Çünkü daha şimdiden 13 dakika oldu. Dışarıdan acayip sesler geldi, korktum. Zombiymiş. Zombi yürüyormuş. Oha, creeper var. Beni görmedi Allah. Sen bana yamuk mu yaptın buraya? Gel sen. Ciğerini sökerim. Ya creeper. Gel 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 gel, seni severim ben seni. Patlama ya, patlama. Neyse ama patlarsa patla, bana kum geldi, oh mis. Yakınlarda creeper yok değil mi lan? Oh. Tamam. Burayı kapatıp şöyle. Ananı bacını. Oha, sen buraya nereden geldin lan? Sen buraya nereden geldin? Uçtu ya, uçtu. Ben ormandan döneyim, sabah olsun, iyi mi? Şimdi ben buradan şöyle bir şey yapacağım. İlk önce şöyle kapımı yapayım. Tamam. Buradan değil.
Şuradan. Şöyle şuraya seni koyacağım. Tamam. Burada malzemelerim falan olacak. Şuradan bir merdiven çıkacak. Merdiveni yapayım. Şimdi seni keseceğim. Şuradan. Şöyle. Oh, gün ışığı. Ya başlayacağım hadi. Hadi bak buradan yaptım. Hı. Tamam. Şimdi buraya da şuradan. Ben merdiveni diğer taraftan çıkartacağım. Öbür türlü hesaplamalarıma ters düşüyor. Veya şuranın manzarası da iyi aslında da burası daha iyi. Şurayı galiba saymadım. Buraları öyle kapatmama gerek yok. Şimdi şuraya da yaptıktan sonra az çok fikrimi söyleyip kapatacağım videoyu. Şuralar şöyle. Yetmeyecek ama. <laughs> Şuraya mı yetmedi yani? Of. Şimdi neyse ben size fikrimi söyleyeyim arkadaşlar. Ben şu merdiveni buradan alacağım.
Buraya iki tane yatak koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Neyse bir tane daha şey yaparım bunu. 1, 2. Şöyle yatak koyacağım. Şuraya yatak koyacağım. Burası şey olacak. Burası full cam olacak. Evet, burayı yanlış yapmışım. Böyle full cam olacak. Sadece şu köşe olan yerler tahta olacak. Buraya kitaplıklar koyacağım. İnek keseceğim video başlamadan önce veya videodayken. İnek keseceğim. Kitaplıklar koyacağım. Buraya iki tane yatak koyacağım. Burada bir havuzum olacak. Burası yatak odam olacak. Ondan sonra burada eşyalarım olacak. Buraya bir oturma takımı yapacağım. Böyle gayet çok hoş bir evim olacak. Evet, ilk videoluk bu, yani ilk video diyorum gene ya, alışkanlık. Bugünlük bu kadar. Videolarımı sevdiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.